Bir pazar sabahından günaydın herkese. Motorun halini göstereyim. Bu temizlenmiş hali. Henüz sadece su, su tuttum. Detaylı temizlemeye vakit ayırmadım açıkçası. Çünkü bugün akşam da yağmur yağacak. Dün Muğla'da Dalaman'dayım. İnanılmaz bir dolu yağdı. Gerçekten koca koca dolular yağdı. Yarım saat, bir saat sürdü. Yağmur da çok fazla yağdı. Bu akşam da benzeri bir yağış olacak saat sekiz civarında. Çık lan! Ondan dolayı motoru çok yağ, e, temizlemedim ve zincirimi yağladım. Şimdi arkadaşı almaya gidiyorum. Onu alıp Akyaka'ya gideceğim. Akyaka Seyir Tepesi. İlk kez gideceğim. Yine gezi listemde olan bir yerde. Yaklaşık yetmiş üç kilometrelik bir yolum olacak, gidiş yolum. Yani resimlerden, videolardan gördüğüm kadarıyla manzarası çok güzel. Yine keyif yapılacak bir yer. Gökbel Tepesi'ne benziyor bir nevi. Oraya gideriz. Biraz keyif yapalım diyoruz. Bu yol çok sakat. Biraz keyif yapalım diyoruz. Sandalyemi aldım, masamı aldım. Bir alırız. Yiyecek biraz bir şeyler alırız. Biraz keyif yapalım. Hava güneşli değil. Bu iyi haber. Çünkü üzerim ekipmanlarımı giydim. Yazlık ekipmanları giydim ama yine de sıcak yani hava, pişiyorum. Ablacığım iki saattir bekliyorsun, beni de bekletiyorsun ya. Yola çıkmak için biraz geç oldu sanırım. Saat tam on iki. Benim için çok geç bir saat. Ben her zaman daha erken çıkarım. Sabah saatlerinde çıkarım ama bugün kuzenimi ağırladık. Bir kahvaltıya çağırdık. Öyle oyalandık. O yüzden bu saatlere kaldım. Yani akşam şiddetli yağış olmayacak olsa hiç problem değil ama akşam saat sekiz gibi, yedi gibi kuvvetli bir yağış gelecek. Dünkü gibi olur diye endişeliyim o yüzden. Yoksa yağmurda korkmaktan çekinmem. Hiçbir zaman çekinmedim. Ben yağmurlar, yağmurda defalarca kez saatlerce sürüşler yaptım. Çok şiddetli yağmurlarda da saatlerce sürdüm. Benim için hiç problem yok.
Islanmak da çok sorun değil. Ama dolu yağarsa üzebilir. Erken saatlerde çıkmış olsaydım Arapapıştı Kanyonu'na gitme niyetim vardı. Daha önce gittiğim bir yer. Ne oldu ya? Arkamda sanki araç vardı. Halüsinasyon mu gördüm? Ne yaptım? Arapapıştı Kanyonu yüz elli iki kilometre uzaklıkta gözüküyor. Tabii benim engin yol tecrübemle o yüz yetmiş kilometreye kadar çıkabilir. <laughs> Yol özürlü oldu, yol, yol özürlüsü olduğum için yani navigasyon kullanmama rağmen bazen yolları şaşırabiliyorum. Yolcumuzu aldık. Şimdi bir Koçtaş'a uğrayacağız. Sandalye bakmaya. Intercom'lu kameradan çok memnunum bu arada. Maxto M üç intercom ama özel yapım. Şöyle ki özel yapım. Ee, bu gördüğünüz, duyduğunuz ses olayını İstanbul'da Ercan Çelik abim sağ olsun kendisi satıyor. Motor Riders adlı dükkanı var, mağazası var. İnternetten de satış yapıyor. Kargo da yapıyor her yere, her yere. Sizlere yardımcı olur. Eğer satın almak istiyorsanız e, fiyatı da gerçekten uygun. Bu özelliklere göre bakıldığı zaman gerçekten çok uygun. Çünkü yani kesintisiz yedi saate yakın bir video kaydı var. Eğer müzik dinleyip bir yandan da video çekeyim isterseniz beş beş buçuk saat sürüyor. Onun dışında müziği ileri sarma, geri sarma, durdurma çok basit. Yani tek bir parmakla bütün her şey elinin altında açıkçası. Yani şu an ben videodayım. İstediğim zaman tek bir tuşla fotoğraf bile alabiliyorum. Yani çok muazzam açıkçası. Ben gerçekten çok beğendim. Hani fiyatının iki katı bile olsa, üç katı bile olsa yine de alırım. Böyle bir ürün benim işimi çok görüyor. Ben de daha önce Eken'in vardı kamerası. Eken H dokuz R herhalde sanırım. Ee, ama bir saatlik bir video kapasitesi vardı. Sonra hemen şarjı bitiyordu. Ama bu intercomlu kamera öyle değil.
Yani vlog çekmek isterseniz, kamera arıyorsanız ve bir yandan da interkomum olsun diyorsanız, şarj problemim olmasın diyorsanız Bercan Çelik abime, Motoriders'a ulaşın. Facebook'tan da ulaşabilirsiniz, Google'dan da ulaşabilirsiniz. Yeri İstanbul'da, İstanbul'daysanız sohbet etmek isterseniz sohbeti de iyidir. Yerine de gidebilirsiniz. Farklı şehirdeyseniz kargo da yaptırabilirsiniz. Ben İstanbul'daydım daydım ama kargo yaptırdım. Vaktim yoktu gitmeye. Öğle saatlerinde söyledim. Konuştuk, sipariş verdim. Hemen ertesi gün sabah elimdeydi. Sağ olsun çok da yardımcı oldu bana her konuda. Öğrenme aşamasında da çok yardımcı oldu. Yani hiç başka markalara bakmayın. Hiç bence hem kamera alayım hem intercom alayım olayına girmeyin. Hem maddi anlamda yıpranmazsanız yani hem de daha ne olsun ki? Bir GoPro almaya gerek yok bence. GoPro alıp sürekli yanınızda şarj bataryası taşıyacağınıza böyle bir şey sizin işinizi tamamıyla görecektir. Sıcak hava beklemek istemiyorum. Buralarda yüksek C C makine göremiyorum. Hatta hiç görmedim diyebilirim. En yüksek gördüğüm C C bir tane Dominarlı arkadaştı. Dominar dört yüz. Onunla da görmüşsünüzdür eğer videosunu izlediyseniz. Sohbetimiz oldu. Sürüşümüz oldu birlikte. Başka da yüksek C C buralarda görmedim. İki tane mi? M T yirmi beş miydi? R yirmi beşte gördüm o kadar. Başka da kimseyi görmedim. Ya hava durumuna baktığımda tamam mı? Akşam sadece sekizde yağmur gözüküyordu Dalaman'da. Daha Dalaman'dan çıkmadık. Saat on iki bir, hatta on iki buçuk. Yağmura bak ya. Şu hava durumları çok yanıltıyor insanı. Yağmur rahatsız ediyorsa dönebiliriz şimdiden.
Yo. Beni hiç rahatsız etmiyor. Şansım yok sadece benim. Öyle diyeyim. Bahtsız dedevi çölde tutup ayıta ister.
O, hava durumu yanılttı. Normalde akşam sadece saat sekizde gözüküyordu.
Bana da öyle söylüyor. Ahmak ıslatandır lan inşallah.
Ha?
Ahmak ıslatandır inşallah.
O ne be?
Yani hemen yağar geçer. Ay güneş açar.
Ha.
İnşallah öyle bir şey.
Kaskın camını silelim. Bak buralarda yağmur yok. İyi. yirmi üç kilometre boyunca düz ilerleyeceğiz. Böyle yollardan geçeceğiz. Sağımız solumuz manzara ama ben burada videoyu keseyim. Öyle yolları göstermek istemiyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Şu an iki kişi, arkamda artçı var. Sürüyorum. Hafif yokuş tırmanıyoruz. altı bin devirde yüz on üçteyim. Ee, bu iyi bir hız mı? Sıkıntıya sokar mı bilmiyorum ama rahat bir şekilde tırmanıyoruz. Manzara güzel her zamanki gibi. Dağların arasında sürüyoruz. Yeşilliklerin arasında sürüyoruz. Ee, bayılıyorum. İyi ki İstanbul'dan ayrıldım. Yani İstanbul'da olsa var ya, hiç dışarı çıkmazdım ya. İstanbul'da artık dışarı çıkmak istemiyorum. Çünkü gezilecek, görülecek her yeri gördüm, gezdim. Defalarca kez gittim. En az on kez, yirmi kez gittim. Artık bıktım. Çünkü her gidiş, her gidişimde o veya dönüşümde o İstanbul trafiğini görmek zorunda kalıyorum. O trafiği çekmek zorunda kalıyorum. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Yani her ne kadar gittiğim yer güzel olsa da dönüşünde yolu veya gidişinde o trafikle sürmek, o manzarasız beton binaların arasında otobanda sürmek beni çok rahatsız ediyor. Hiç keyif vermiyor, zerre keyif vermiyor. Az önceki biraz dik yokuş vardı. Orada zorlandık. Yüzle zor çıkabildim oraya altıncı viteste, altı bin devirde. Şimdi yokuş aşağı yardırıyoruz. Şu manzaranın güzelliğine baksana. Yeşilliklerin arasında sürüyorum. Ne kadar güzel, ne kadar hoş. Yani her ne kadar asfalt yolda da olsam bu yeşilliklerin arasında sürmek bana keyif veriyor. Ve trafik yok. İstediğim gibi rahat bir şekilde sürebiliyorum. Bu durumdan çok memnunum. Artık çokça kez sürmek istiyorum çünkü interkomum da iyi. Kameralı interkomum da gerçekten iyi. Sürekli şarj etme derdi de yok. Yani bir şarja takıyorsun, iki iki buçuk saatte sıfır şarjdan full şarja kadar doluyor. Muazzam. Yanında otuz iki gigabaytlık hafıza kartı hediye geliyor ama ee, ben yüz yirmi sekizde kaldım bir tane. Yani çok uzun yolculuklara çıkarsam diye dursun yanımda.
Allah.
Hadi gülüm yandan yandan yandan.
Kemal Tuğrul Sümer'i biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Heh, kaskı takınca o aklıma geldi. Onun da vizörü yok.
Hmm. En son Amerika'daydı o. Chopper'la geziyordu.
Yok şimdi Türkiye'de. Ya en son hatırladım.
Onu ya onu da ben çok izledim, onu da seviyorum, keyifle izliyorum onu.
Audi ile geziyordu o. Kafa gitmişti.
BİM'e geldik. Alışveriş yaptık. Şimdi gidiyoruz. elli iki kilometrelik yolumuz var. kırk dakika gösteriyor. BİM candır ya. BİM'i severim. Ve yine kırmızı ışık. Bütün kırmızı ışıklara denk geldi. <laughs> Arkadaş da isyan ediyor arkada. <laughs> Geç otuz beş geç. Yol verdim. Ya bana yol veriyorsunuz da ben gidemiyorum ki. Basmıyor motor. N C olsa sıkıntı değil. Önceden N C'yi beğenmezdim derdim. Ya çok hantal, çok yavaş derdim hız konusunda. Sadece hız konusunda N C'yi beğenmiyordum. Çünkü bir kere bu Konya yolunda çok sıkıntı çektim ya. Yol git git bitmiyordu. Dümdüz yol. Orada bir canım sıkılıyordu. Yanımdan araçlar yüz seksen ile iki yüzde geçiyordu. Orada diyordum. Bir tek orada dedim. Keşke daha büyük C C bir motorum olsaydı demiştim. Ama onun dışında N C'den memnundum ya. Tamam olsaydı da N C alsaydım. Ve yine kırmızı. Manzarayı göstermek istedim. Daha doğrusu fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf çekebilmem için kamerayı açmam gerekiyor. Böyle bir viraj alalım bakalım. Yandan yandan. Oh! Oh! Ya!
Yağmura yakalanmayız umarım. Akyaka'ya doğru gidiyoruz. Yağmur bulutu gözüküyor. Bulutlara doğru sürüyorum ama umarım tepede yağmura yakalanmayız. Aslında güzel olur. Yağmuru izlemek güzel, keyifli olur ama bilmiyorum ya. Dolu yağmasın da yağmur yağsın, sıkıntı değil. Yağmur bulutlarına bakın. Ne kadar muazzam görünüyorlar. Bulutlara aşığım, bulutları çok severim. Kara bulutları daha çok severim. Ara ara yağmura yakalanıyoruz. Yağmur bulutunun altına giriyoruz. Yani yüz yirmi hızlarda yağmur bulutunun altına girdiğim zaman o yağmur damlaları sanki böyle bıçakmış gibi saplanıyor göğsüme. Bulutun önünü kapatmadım. Hoş olmuyor. Aa, karşıdaki bulutlara bak, güzelliğine bak o bulutların. Aman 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 aman. Çok güzeller. Dağların eteğinde kasaba. Size manzarayı göstermek istedim ama yine kırmızı ışığa denk geldik. Bıktım kırmızı ışıklardan. Ha? Şu dağı fotoğraflamak istiyorum. Çok hayran kaldım. Umarım düzgün bir açıda çekebilmişimdir. on beş kilometrelik yolum kalmış. Oo, ileride inanılmaz bir keskin viraj var. Bak, navigasyonun önemi budur arkadaşlar. Ben o virajı nasıl döneceğim lan? Hızımızı biraz indirelim. Şöyle sağ şeride kayalım. Burada tam sağ kırmalık bir viraj var. Şimdi Bu nasıl viraj lan? Aa, ben burayı biliyorum. Daha önce gelmiştim. Bu Azmak Nehri'ne giderken buradan çıkmıştım sanırım. Önceki motorumun plakası da sıfır altıydı. Gören herkes beni Ankaralı sanıyordu. Ama değil. Ankara'ya sadece Tuz Gölü'ne gittim. Başka hiçbir şekilde Ankara'ya gitmedim. Hiç yolum düşmedi. Şöyle sağa geçeyim ki rahat bir şekilde yatabileyim. Arkamda araç vardı ama kayboldu. Arkamda araç olunca böyle biraz tedirgin oluyorum açıkçası. Viraja girmeden şu kamyona geçmem lazım. Kamyonlardan tırsarım. elli ile diyor. Böyle viraj mı yapılır arkadaş ya? Geleceğim yer burası sanırım. Şu karşı taraftaki yol. Çünkü haritada nokta buraya gösteriyor. Bizim bir yerde dönüş yapmamız gerekecek. Köşeden köşeden dönmeye. Bak ya. Vitesi üçte bıraktık, zar zor döndük. Eğer oradan motoru stop ettirseydim sıçmıştık. Orada da manzara gözükmeye başladı. Oo, aman aman aman. Hiç Adamlar niye burada? Akyaka Seyir Terası'na geldik ama burası kapalı, kapatmışlar. Ben ilk kez geldim. Fotoğraflardan baktığımda orada çardak falan da vardı. Güzel manzara gözüküyordu ama kapatmışlar. Biz de rotamızı çevirdik. Köyceğiz Yuvarlakçay'a gidiyoruz. Yuvarlakçay'a ben çok kez gittim. Neredeyse her sene gidiyorum. Çok beğendiğim, çok sevdiğim bir yer. Hem dönüş yolumuzda, güzergahımızda hem de güzel, keyif atabileceğimiz yer. O yüzden oraya gitmeyi şu an için tercih ettik.